Nasıl gidiyor abi? Ha?
Hı?
Nasıl gidiyor?
Altar bunu 40 yap, ondan sonra 2 tane 30 yap. He.
Maket bıçağıyla atsam bu kadar sivri olmazdı ha. 40.
Ha bunu da 40 yap.
40 burası.
Şu tahta meselesine karar verin hadi.
Bence abi şey. Alet biraz soğusun. Bence verelim abi.
3 tane 3 tane üçlük çakıp kenardan bir 40-50 santim kırpmak var. 4, 8, 12, tamam mı? Böyle fuzuli yere ortalardan.
Aa, yine kırpmak olacak.
He?
Ama kenardan.
Üçlük üçlük. Öteki üçlüyü de kırpacağız.
Tamam da kaç metre kırpıyoruz?
Çok fire verir.
Fark etmez. Üçlük tahtanın dan kırpılacak. Buradan olacak.
Ucundan kırpılacak ama.
Buradan olacak. Bunlardan daha fazla kırp.
Ya bunlarda daha fazla zayiat var. Eğer bu
Abi.
Zayiat var mı?
şekil yapacaksak, bak o şekil yapıyorsak.
Ya o öteki sistemin aynısından yapalım abi.
O zaman üçlük de hata lazım.
İlk yaptığımızın.